Öncelikle Mustaç yönetimini şöyle bir alkışlayabilir miyiz efendim? Sayın Yusuf Calayır efendim hoş geldiniz. Sayın Ahmet Calayır hoş geldiniz efendim. Sayın Mustafa Calayır beyefendi hoş geldiniz. Sayın Genel Koordinatörümüz Ali Rıza Uluşık efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyoruz. Biraz kuvvetli bir alkış alalım mı? Böyle güzel günlerde, böyle güzel günlerde ihtiyacımız var. Hele hele şu pandemi döneminde şöyle güzel bir iş yeri açanlar için alkışlar değil, yürekler, çiçekler efendim göndermek gerekir, kutlamak gerekir efendim. Kuvvetli bir alkış alabilir miyiz efendim? Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Mustafa Calayır Beyefendi'ye mikrofonu takdim ediyorum. Buyurun efendim.
Bugün açılışımıza katılım sağlayan bütün dostlarımız ve komşularımıza hoş geldin diyorum.
Evet, tabii ki heyecanlılar. Mustafa Bey yıllardır ticaretin içinde. Yusuf Bey, siz tecrübelisiniz. Yok, siz tecrübelisiniz. Mustafa Bey heyecanlı ve genç. Mustafa Bey'e şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyiz efendim? Evet, değerli hocama konuşmalar yapmak üzere ve dualarını yapmak üzere mikrofonu takdim ediyorum. Değerli hocam buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Buyurun efendim. Evet, teşriflerinden dolayı tüm misafirlerimize teşekkür ediyoruz ve